Herkese selamlar. Bugün matematik bölümünü konuşacağız arkadaşlar. Bu bölüm kimler için daha uygun, kimler tercih etmeli ve bu bölümü tercih ettiğinizde sizi neler bekliyor olabilir? Biraz bunlar üzerine soru cevap yapıyor olacağız. Ama burada ilk olarak şunu söylemem gerekiyor. Bizim buradaki önceliğimiz size klasik geleneksel yolları anlatmak değil. Yani siz zaten onları muhtemelen pek çok yerde, pek çok videoda, yazıda okuduğunuz, gördüğünüz vesaire. İşte nedir bunlar? Formasyon almak çok revaçta bir yöntem. İşte öğretmenlik yapmak için. Bunun akabinde son yıllarda yazılım dünyasına geçen ciddi bir kitle var. Bunun akabinde, bunun haricinde işte yine başka bu gibi matematikle ilgili, işte büyük veriyle ilgili işler yapan insanlar da oluşuyor. Peki burada bizim amacımız ne? Burada arkadaşlar bizim amacımız size başka kariyer yollarını anlatmak. Yani sizin kendi isminizle marka olmanızı sağlamak. Az önce saydığım klasik meslekler sizin kişisel marka olmanızı gerektirmiyor. Matematik mezunu olduğunuz için yapabileceğiniz şeyler. Oysa ki yeni dünyanın kariyer mühendisliğinde, kariyer yönetiminde sizin adınızın, mesleğinizin adının önünde olması gerekiyor. Niye bunu söylüyorum? Çünkü arkadaşlar şu anda her meslek 5-10 yılda bir farklılaşıyor. Bir şekilde aslında boyut değiştiriyor. Her meslekten kastım da katma değerli her meslek. Yoksa tabii ki yine işte pek çok memurluk mesleği hayat boyu devam edebilir. Ya da işte bunun haricinde o tempoya dayalı, yani stabil. Memurdan kastım hani ille de ünvan olarak öyle söylemiyorum. Yapılan iş biçimi anlamında, rutin anlamında gayet stabil iş yapan insanlar yine bir şekilde işlerini kaybetmeyebilirler. Ama onların elde edeceği katma değer giderek azalacak. Dolayısıyla bizim önceliğimiz her zaman için fark yaratabileceğimiz, büyümenin sınırının hızının olmadığı, sürekli daha çok gelir elde edebileceğimiz işler. Bunun için de bizim sürekli olarak arkadaşlar aktif ve sürekli öğrenmeyi önem vermemiz gerekiyor. Bu OECD'nin geçenlerde yayınladığı bir raporda geçiyordu. Yani diyor ki işte önümüzdeki 10 yıl boyunca en çok ihtiyaç duyulan yetenek setleri. Liste bu ve birinci sırada aktif ve sürekli öğrenme var. Ne demek bu? Hayat boyu öğrenmek. Ben bugün matematikten mezun oldum. Artık benim için öğrenme bitti. Böyle bir şey yok. Hayat boyu sürekli bir şeyleri farklılaştıracaksın. Öğrenip okuyup üzerine düşüneceksin. Ben acaba bunu nasıl farklılaştırabilirim? Bunu nasıl çok çeşitli hale getirebilirim? İşte bunu yapmak için de arkadaşlar bölümü sevmeniz gerekiyor. Bu şu demek değil. Yani ille de matematikle ilgili bir iş yapacaksın anlamına gelmiyor. Belki bambaşka işler de yapabilirsin. Kaldı ki şu an zaten dünyanın aşağı yukarı yarısı okuduğu bölümün haricinde işler yapıyor. Ama bunu da karar verirken bir dinamiğin olması lazım. Yani sadece puanım buraya yetti diye tercih yapmak Belki gerçekten bölümü seviyor bile olsanız farkınızda olmadan bir zaman sonra işte ya keşke demeniz neden olacak. Ya da işte ya acaba şöyle yapmasa mıydım demenize yol açacak. Bunun için arkadaşlar mutlaka bir süre düşünmek gerekiyor. Ha şunu söyleyeyim, eğer bu videoyu tercih döneminde izliyorsanız önünüzde maalesef kısa bir süre var. Yani aslında o 15-20 gün, 3 hafta bunları düşünmek için yeterli bir süre değil. Ama öte yandan yine de birkaç hafta boyunca üzerine düşünerek kendinizi görebilirsiniz. Yani ben buraya ait miyim? Tekrar söylüyorum, buradaki amaç matematikle ilgili iş yapmak değil. Yani dünyada yüz binlerce iş var. İlla ki bir iş bulursunuz zaten. Hani bunda bir sıkıntı yok. Ama o bölümün size uygun olması alacağınız bir sonraki kararı da besleyecek ve etkileyecek. Yani içinize sinerek gerçekten sizin ait olduğunuzu düşündüğünüz bir bölümde okursanız, yarın öbür gün başka bir alana geçerken bile en azından o doğrular üzerine bir yapı kurmanızı sağlar. Ha şunu diyebilirsiniz, hani benim puanım buraya yetiyor ve burayı tercih edeceğim. Evet ama yani hani nereye kadar ki? Şunu demek istiyorum, yani bugün puanın yettiği için burayı tercih ettin. Yarın iş bulamadığın için o işi tercih ettin. Ya da işte yarın başka bir şey olduğu için bunu yaptın. Bunun sonu gelmez. Kuralları uymak yerine biraz kutunun dışında olmak lazım. Ha, gerekirse mezuna kal mesela, onu da söyleyeyim. Tamam, bu üniversite bölümün tanıtımında bu biraz şey oldu, hani tezat oldu ama bizim buradaki maksadımız senin aslında yolunu bulmanı sağlamak olduğu için ya da bu yolda sana bir arkadaş olmak olduğu için çok boyutlu düşünmek zorundayız. Eğer diyorsan ki yok benim ait olduğum yer burası değil ve bunu gerçekten hissediyorsan bence emin ol bir sene daha mezuna kalmak senin için dünyanın en zor şeyi olmayacak. Mental anlamda çok sıkıntı yaşamayacaksın. Çünkü mezuna kalıp mental sıkıntı yaşayan insanların temel kaynağı, temel sebebi aslında nereye ait olduklarını, hangi bölüme ait olduklarını çok da fazla hissedemiyor olmaları. Çünkü öyle ya, hani bir şeye karar verdiysen ve o yolda ilerliyorsan oradaki zorluklar senin için o kadar da büyük bir zorluk olarak gelmez bir noktadan sonra. Burada da aynı mevzu. Ama yok diyorsan ki ben artık ona tıkandım. Yani ben bir sene daha kalacak halim yok ve matematik benim için iyi bir bölüm. O zaman mutlaka tercih et. Çünkü burası sana hakikaten pek çok açıdan imkan sağlayacak. Şunu demek istiyorum. Yani az önce dedik ya, meslekler farklılaşıyor. Dolayısıyla bizim bir meslek seçmek yerine bir alan seçmemiz gerekiyor. Ve matematik bölümü pek çok alanla entegre olduğu için sizi pek çok yere, çok fazla sayıda alana aslında yönlendirebilir. İlerleyen yıllarda bir şeyleri öğrendikçe yapay zeka, büyük veri, makine öğrenimi, nesnelerin interneti, bunların hepsi zaten birer matematik başlı başına. Dolayısıyla her birine yönelmeniz çok daha kolay olacaktır.
Peki neden bu üniversite? Burada arkadaşlar önümüze iki tane yol çıkıyor. Birincisi işte bu şehirde yaşayıp belki puanı bir tık daha yüksek bile olsa ailesiyle kalmak isteyen arkadaşlar tercih edebilir. Veya işte halihazırda başka bir şehirde yaşayıp puanı yettiği için, puanı buraya tuttuğu için tercih eden arkadaşlar olabilir başka bir şehirden. Bence ikisine de değer. Yani ikisi için de uygun bir üniversite ve bölüm olduğunu düşünüyorum. Bu başarı sıralaması ölçeğinde böyle düşünürsek. Çünkü hakikaten size pek çok şeyi donanımı, birikimi sağlayacaktır diye düşünüyorum. Üniversitenin artıları ve eksileri kısmına gelirsek bence bariz bir eksisi yok. Yine bunu başarı sıralaması ölçeğine söylüyorum. Eğer sizlerin gördüğü, bildiği, duyduğu varsa bunları bize yorum olarak iletebilirsiniz. Biz de bu şekilde öğrenmiş oluruz. Belki araştırırız oradaki arkadaşlardan ekstra olarak bu yorumları. Bunun haricinde artı olarak bence akademik kadro olsun, işte derslerin programları, derslerin işleniş biçimleri vesaire olsun. Bence iyi bir üniversite ve bölüm olduğunu düşünüyorum. Bu size belli bir sayıda iyi bir birikim edindirecektir benim düşüncem. Ama tabii burada şunu söylemek gerekiyor. Üniversite sizin için arkadaşlar en fazla %50-55 olmalı öğrenme deneyiminde. Yani artık öğrenme deneyimini %100 üniversiteye bağlarsanız maalesef çok yazık edersiniz o 4-5 yıla. Niye? Çünkü üniversite şu anda bir temel üzerine gidiyor ve o 4-5 yılı bu yapıyla inşa ediyor. Oysa ki şu anda sizin 4-5 yıl boyunca bir bilgi öğrenip bunu hayat boyu kullanmanız mümkün değil. Bırakın hayat boyunu, bugün güz döneminde öğrendiğiniz bir bilgiyi bahar döneminde çöp olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar şu dönemde. Çünkü her şey hıza dayalı. Yani ben şu an bu videoya başlayalı 15 dakika oldu aşağı yukarı ve bu 15 dakika içinde muhtemelen matematiğin her bir alt dalında terabaytlarca veri üretildi. Yani bu kadar bilgi yoğun bir sistemde, mekanizmada bir bilgiyle uzun yıllar kalabilmek mümkün değil. Bu nedenle işte üniversite böyle bir sıkıntı var. Ha burada şu soru geliyor. Ya hocam öyleyse o zaman biz niye okuyoruz ki? Hani madem kendimiz öğreniyoruz ve bunu yapalım. Yani zaten vallahi yapanlar var. Hani bugün yazılım dünyasının yarısı zaten aşağı yukarı kendisi öğrenerek yapıyor. Giriyor Udemy'ye, işte Coursera'ya vesaire edX'e kurs alıyor ve bu şekilde uzmanlaşıyor. Dolayısıyla hani yapmayın diyemem ama üniversitenin zaten artık arkadaşlar şey farklı. Yani misyonu farklı. Üniversite artık seni sosyalliğe davet ediyor. Sana böyle bir artısı var. İşte kulüpler, arkadaşlar vesaire, kampüs ortamı. Buradaki maksat da şu, sen senin gibi olmayan bambaşka dünyalardan insanlarla tanış. Yani lisede, ilkokulda, ortaokulda zaten hep seninle benzer seviyedeki insanlarla tanıştın. Ha olabilir işte de birkaç tanesi senden çok daha varlıklıdır ya da çok daha yoksuldur ya da çok daha işte dünya görüşleri farklıdır. Ama bunlar bir iki tanedir. Tek düzeydir. Zaten onlarla çok da muhabbetin olmaz. Üniversitede genel yapı zaten böyle olacak ve oluyor. Dolayısıyla bunun için bence üniversite sosyalleşmek için güzel bir araç, güzel bir imkan.
Bunun akabinde yine pek çok farklı şey yapmak için de güzel bir kanal ama uzmanlaşmak için bence değil. Yani artık uzmanlaşmak için üniversite yeterli değil. Bunu söylemem gerekiyor. Peki ben bu bölümü bitirdim. Ne iş yapacağım? Yani matematiği bitirdim. Önümde hangi imkanlar var? Şimdi imkan şunu söyleyeyim. Önü açık ya da böyle kapalı diye bölüm yok. Yani bunu söylemek gerekiyor. Önü açık ve kapalı olan aslında bizleriz. Yani öğrencileriz. Bölüm burada bir araç. Önemli olan senin hangi aracı kullanıp ileri gitmek istediğin. Matematikte bir araç, endüstri mühendisliği bir araç, başka bir araç, moleküler biyoloji başka bir araç. Yani bunların hepsi birer araba. Ha, kimisi daha hızlı gider, kimisi daha yavaş gider ama hepsi bir şekilde gider yani, sıkıntı yok. Yeter ki sen o varmak istediğin yolda ne yapacaksın, nereye gitmek istiyorsun bunu karar ver. Ve şunu söyleyeyim, zaten geleneksel yolları anlattık. Bence burada sizin kuşağınızın yapması gereken şey dijital dünyayı kullanmak. Çünkü dijital konuşmanın başında belirttiğimiz o kişisel markanın en önemli saç ayaklarından bir tanesi arkadaşlar. Yani bugün dijitali kullanarak kendi kişisel markanızı inşa edebiliyorsunuz. Ve kişisel markanın haricinde dünyanın dört bir yanına ulaşma şansınız var. Şunu demek istiyorum. Şimdi az önce dedik ya işte her alanda terabaytlarca veri üretildi. Ve bununla bağlantılı olarak şu an Amerika'da e-posta pazarlaması çok ciddi bir side hustle yaratıyor. Side hustle da yan gelir demek. Yani ana gelir kaynağın var, tam zamanlı bir iş yapıyorsun. Boşta kaldığın vakitlerde de onları yapıyorsun gibi. Ve Amerika'da bu konu giderek daha da yaygınlaşıyor. Çünkü insanlar artık bütün zamanını bir şirkete satmak istemiyorlar. Çünkü onlar için verimsiz oluyor. Yani her gün 10 saat, 9 saat bir yere ayırmak aldığın paranın birim maliyetini, birim kazancını azaltıyor. Şey gibi düşün yani toptan kazanmak gibi. Ne oluyor? Sen toptan bir alışveriş yapınca birim fiyatını düşürüyorsun ister istemez. Toptan aldığı için. Şirket de öyle. Belki sana vereceği saatlik maliyet, saatlik kazanç çok daha fazlayken seni bir ay boyunca kazandırdığı için, çalıştırdığı için diyor ki nasıl olsa bu süreç boyunca bazen boş yapacaksın, işte bazen bir işin olmayacak. O zaman birim maliyeti düşürüyor. Personel de diyor ki ben bunu yapmak yerine saatlerimi satayım. Aylık bir satış yerine. İşte Side Hustle da bununla ilgili. Ve sizler bugün bu YouTube'u kullanarak Side Hustle üretebiliyorsunuz. Nasıl bir şeyden bahsediyorum? E-posta pazarlaması. Buna geri dönelim. Arkadaşlar şu anda mesela ne dedik? İşte her gün terabaytlarca veri üretiliyor. Ve kimsenin açıkçası bunları oturup araştıracak hali yok. Ama siz yapabilirsiniz çünkü vaktiniz var. Ne yaparsınız? Her gün işte ya da haftanın 2 günü, 3 günü bunları derleyip toparlarsınız bu bilgileri. Ve işte her birinde 5-6 maddelik bu haftanın gelişmeleri diye rapor yayınlarsınız. Bu rapor ya da bülten her neyse artık ilk 3 maddesi slaytta yer alır. Böyle bir YouTube videosunda benim yaptığım gibi. Burada insanlara anlatırsınız. Yani işte bu hafta matematik dünyasında şu oldu, işte veri biliminde şu oldu gibi. 3 maddeyi açıklarsınız. Sonra dersiniz ki isteyen arkadaşlar, işte hepsini edinmek isteyenler şu linkten satın alabilirler gibi.
Ve buradaki güzel taraf İngilizce altyazıyla birlikte, İspanyolca, Portekizce altyazıyla birlikte bütün dünyaya bu yazıyı ulaştırabiliyorsunuz. Bu videoyu ulaştırabiliyorsunuz. Bunu söylediğimde karşıma iki tane argüman çıkıyor genellikle. Hocam işte Hindistan'daki birisi benim videomu niye izlesin? Yani Türkçe konuşuyorum. Sadece İngilizce altyazı var diye niye izlesin? Ya da işte Kore'deki birisi niye izlesin? Niye para versin? İkincisi de hocam benim İngilizcem iyi değil. Şimdi arkadaşlar İngilizcenizin iyi olması ilk başta o kadar da önemli değil. Yani önemli ama hani halledilebilir. Nasıl yaparsın? İşte o konuşmayı hazırlarsın ve yazarsın bunu Translate'e. Sana verdiği çeviriyi kopyala yapıştırla atarsın. Yanlışlar olur mu? İlla ki olur. Ama dert değil. İlk başta bizim niyetimiz sadece o insanlara temel bir tabloyu aksedebilmek. Ha, zaten sonraki aşamada baktığın bir şeyler ilerliyor, güzel oluyor. Ondan sonra ne yaparsın? İşte dil kursuna gidersin. Ki bu arada dil kursuna normalde gitmen lazım da hani ayrı konu. Baktın işler ilerliyor. Kendi bir yatırım yaparsın. İşte belki bir ajansla anlaşırsın o süreçte. Düzenlemeler vesaire için. İşte birkaç uygulama var böyle imla kurallarını düzelten. Onları alabilirsin. Yani bu şekilde ilerlersin yol boyunca. Karşıdan bir aksiyon aldıkça. Diğer kısım global ekonomi. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Zaten dünyanın amacı bu. Yani dünya artık istiyor ki sen buradan yaptığın bir şeyle bütün dünyaya hitap edebil. Sistem zaten bunu istiyor bizden. Dolayısıyla bizim aslında zaten yapmamız gereken şey dünyaya hitap edebilmek. Ve yapılıyor da. Çünkü şu anda bilginin kendisinden daha önemli olan o bilgiyi pazarlayabilmek. O bilgiyi sınıflandırabilmek aynı zamanda. Dolayısıyla siz elinizdeki bilgiyi iyi bir şekilde sınıflandırıp onu güzel bir şekilde süslerseniz insanlara, güzel bir slaytla, güzel bir anlatımla, vurguyla, tonlamayla emin olun Madagaskar'daki de izler, Sri Lanka'daki de izler. Çünkü insanları artık YouTube'la birlikte izleme alışkanlıkları en azından benzer seviyeye geldi. Ha, İngilizce olması tabii ki daha güzel. Ali ala ama olmasa da sorun değil. Çünkü öncelikle bizim niyetimiz yola çıkmak. Sen yola çık, o yolda bir şey öğrenirsin zaten. Ama hani ya benim kameram kötü, işte mikrofonum çok iyi değil, bir para biriktiğimde bunu alayım, şu olsun, böyle olsun. Gelmez o işin sonu. O işin sonu gelmez. Çünkü bu dünyada yaparak öğreniyoruz. Öyle öğreneceksin ya, hani yapacaksın. Şimdi birinci videoda ses kısık gelmiş, düzelt. İkinci videoda işte sunum güzel gözükmüyor, düzelt. Aşama aşama. Bugün mesela YouTuber'ların ben çok şeyini izliyorum öyle videolarını, başarı hikayelerini. Tabii başarı hikayesi hani size göre belki başarı hikayesi değildir ama benim için öyle. Çünkü bakıyorsun insanlar hakikaten 1 milyon takipçi yapmış, abone yapmış. Yani diyorsun bunu nasıl yapmış olabilir? Bakıyorsun ilk videolarını örneğin çok saçma. Yani kendisi de bunu söylüyor bu arada çoğu YouTuber. Diyor ki benim işte 2015'teki videom diyor çok saçmaymış diyor. Salakçaymış diyor. Niye yapmışsın bunu diyor. Abi oysa ki seni buraya getiren şey o zaten. Yani sen 2020'deki, 2022'de, 2023'teki prodüksiyon kazancına ulaşmak için 2015'te onu yapmak zorundaydın. Sizin için de böyle. Belki 2030'da dönüp geriye bakınca ya diyeceksin bu ne kadar saçma bir şeymiş. Yani ne kadar saçma düşünmüşüm bu mesela problemle ilgili örnek veriyorum. Ama şu an oraya gelmen için bunu yapman gerekiyor. Sevdiğim bir yazarın lafı var. Diyor ki mükemmel iyinin düşmanıdır. Bu mevzu böyle. Yani mükemmelliyetçilik bu noktada size zarar verir.
Ha şunu da söyleyeyim. Mesela burada işte yan gelir kısmı bu var. Ama YouTube sadece bir yan gelir kapısı değil. Öte yandan bir sonraki seviyede bambaşka insanlara ulaşmanızı sağlayan bir pazarlama aracı olacak aynı zamanda. Belki mesela bir yazılım şirketi sahibi görecek bu videoyu. Diyecek ki ya işte bu çok güzel bir içerikmiş. Hadi gel işte sana bir staj iş yapayım ya da iş yapayım. Bu tarz böyle farklı imkanları kovalamak için de önemli. Ama arkadaşlar yeter ki burada video yaptığınızda ya da işte içerik ürettiğinizde net bir hedef koymayın kendinize. Yani şuraya ulaşacağım işte bir ay sonunda 1000 abone ya da işte bir sene sonunda aylık 5000 lira kazanç. Ne yapmayın abi? Çünkü bunu yaptığında belki önündeki diğer fırsatları kaçıracaksın. Belki 5000 değil de 10.000 kazanacaksın başka işlerden. Belki 1000 abonen değil de 5000 abonen olacak bir içerik ortaklığıyla. Ama net hedef koyduğunda amacın ona odaklanmak olduğu için diğer fırsatları kaçıracaksın. Staj olanakları. Şimdi ben bunu bilerek ekledim buraya. Çünkü arkadaşlar biz istiyoruz ki sizler üniversiteye başlayanlar ya da başlamış olanlar ya da başlayacak olanlar mutlaka gönüllü çalışmalara yer verin. Çünkü bu sayede fark yaratabiliyorsun. Yani bir arada zorunlu staj yaptın eğitimle ilgili ya da işte yazılımla ilgili. Bu senin diğer mezunlarla, diğer Türkiye'deki matematik normal mezunlarıyla bir arada olmanı sağlar. Aynı seviyede olmanı sağlar. Ama biz istiyoruz ki sen Amerika'daki matematik mezunuyla aynı seviyede ol. İşte Kanada'daki matematik mezunuyla aynı seviyede ol. Global bir kariyer inşa et. İşte bunun da yolu ilk başlarda, üniversite başlarında özellikle bambaşka şeyleri görmekten geçiyor. Mesela şu anda holdingler, kurumsal dünya müthiş bir şekilde sivil topluma kaynak ayırıyor. Niye? Çünkü dünyadaki iyilik hareketi durumundan dolayı, böyle bir trendten dolayı. Mesela orayı bir incele. Acaba hangi STK'lar daha fazla destek alıyor? O sosyal girişimciler ne yapıyor mesela şirketlerle iletişim için? Onlarla nasıl bir diyalog sağlıyor? Hangi alanlar daha revaçta? Bunları görmen lazım. İşlerine girerek. Ha belki o alanda bir şey yapmayacaksın. Ama önemli değil. Yani o bilgiyi edinmek kıymetli. Bunun haricinde mesela influencer marketing. Az önce ne dedik? İşte YouTube videoları. YouTuber'lar 6 sene önce çok saçma video çekiyordu belki. Bugün iyi noktaya geldi. Bunları görmek için o insanlarla konuşmak gerekiyor. Diyalog kurmak gerekiyor. Ha kendin de öğrenirsin, sorun değil. Hata yapa yapa kendin de görürsün ama kendi hatandan ders çıkarmak bir erdemdir. İyi bir şeydir. Ama başkasının hatalarından öğrenmek olağanüstü bir şeydir. Başarının sırrı o zaten işte. Çünkü hata yapma süreni kısaltıyorsun. Minimum efor, minimum hata ve maksimum başarıya ulaşıyorsun. Son sorumuz, peki hocam yani bölüm mezunları için, yani ben matematik bölümü bitirdim, ne kazanacağım? Şimdi bu tamamen size bağlı.
Devlet memurluğu vesaire kenarda tutuyorum. Zaten onların maaş skalası belli. Her sene devlet tarafından verilen belli bir maaş düzeni var. Özel sektör için konuşacak olursak bu eğer ikiye ayrılıyor kendi içinde gerçekten kendisini geliştirmiş, önceki maddede saydığım şeyleri yapan arkadaşlar için zaten muhtemelen son seneye doğru birçok yerden iş teklifi alacaklardır. İlk 3 seneyi böyle geçirirlerse. Ve bu da muhtemelen asgari ücret seviyesinde olacaktır. Yani son sene asgari ücret kazanıp bir yandan öte yandan da başka işler yapabilirsiniz. Yani asgari ücret kazanıp bir yandan okuyabilirsiniz gibi. Bu da mezun olduktan sonra asgari ücretin 1,5 ile 2 katı arası bir maaşa tekabül edecektir. Fena bir imkan değil bence. Bunu yapmayan arkadaşlar için ki genellikle maalesef böyle olur. Yani derseniz ki abi bu herkes için geçerli mi yani işte asgari ücret artı çalışma falan, maalesef değil. Genellikle kariyer mühendisliği, kariyer yönetimi bizde çok ön planda olmadığı için biraz daha mezun olduktan sonra bırakıldığı için ne yazık ki arkadaşlar mezun olduktan sonra asgari ücret tarzı bir maaşla işe başlıyorlar ve bu da sonrasında düzelebiliyor ya da işte duruma göre değişebiliyor. Şimdi burada maaş daha az oluyor kendini geliştirmediğinde ama daha büyük bir sorun bence kendini tanıyamamak. Yani 23, 24, 25'ten sonra kendini tanımaya çalışmak arkadaşlar bence çok yıpratıcı mental anlamda. Çok zorlayıcı. Bunun için bu işi 18, 19, 20'lerde daha çok ciddi bir sorumluluğunuz yokken, inşallah yoktur yani en azından ciddi bir sorumluluğunuz. Bu sorumluluklar yokken, zihin daha açıkken, daha berrakken düşünmek size çok daha fazla imkan sağlayacaktır diye düşünüyorum. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Bunların haricinde eksik kaldığımız, unuttuğumuz, atladığımız kısımlar varsa yorum olarak yazabilirsiniz. O şekilde yanıt vermek isteriz sizlere. Bunun haricinde eğer bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız, bu video size bir şeyler kattıysa videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.